Arkadaşlar iyi akşamlar. Bugünkü aracımız iki bin on üç model Station Wagon Focus. yüz on beş beygire yükseltme yaptık. Arkadaşımıza da hem soralım, çekişi, gidişatı, kavraması nasıl, değerlendirme yapalım. Abim sana da birkaç soru sorayım. Nasıl, memnun musun? Gidişatı, çekişi, kavraması, senin de değerlendirmelerini alalım. Yaptıracak arkadaşlar hiç olmazsa.
doksan beş beygirlikten arabada bir hantallık vardı. Bu da sevilmeyen bir şey. İlk kalkışlarda ve özellikle sollamalarda e, yüksek devirlerde olduğu sürece araç sollamada problem yoktu. Ama düşük devirlerdeyken e, hantallık hissettiriyordu kendini. E, yüz on beş beygir e, yazılım açtıktan sonra çok fark etti. Arabanın gidişi, düşük devirlerdeki performansı, e, çekişi e, çok fazla değişti. Tavsiye ederim. E, mükemmel bir şey. Böylelikle araba daha da hızlı yakacak ve daha da e, seri olacak. Tavsiye ediyorum. Ellerine sağlık.
Yaptırmak isteyen arkadaşlar e, telefon numaramızdan bize ulaşabilir. İyi akşamlar.